With the fans. The fans were incredible for me to, uh, to be part of this, and the players to be part of this, and the new coaches. It's an incredible evening for us against a very good athletic club team.
Çok iyi başladık. Harika bir sonuç aldık bugün gerçekten. Aslında bugün önemli olan gördüğümüz şey e, oyuncularımızın birbirleri için gösterdikleri savaşma ruhuydu. Aslında bu çok önemliydi ve taraftarla o gösterdikleri bağ aslında bugünkü kayda değer noktalardan biriydi. Aslında birbirlerinin, birbirimizin, evet yeni hoca, hoca olarak ben geldim, taraftarlar, oyuncular aslında kenetlenmiş bir parça, beraber olduğumuzu da gösterdik ve gerçekten de çok güçlü, iyi bir Bilbao'ya karşı çok iyi bir galibiyet aldık bugün.
Ali Bey, sizle başlayalım.
Evet, tebrikler. Ee, şimdi muhteşem bir geri dönüş oldu Beşiktaş adına.
Congrats. Perfect comeback.
Üç gün önce geldiniz takımın başına.
You came here three days ago.
Tabii ki de teknik, taktik belki e, bu kısa sürede futbolculara bir şey gösteremediniz ama mental açıdan futbolcular nasıldı ilk geldiğinizde?
You took the charge. Okay, technically, tactically level is a very short time, so show something is not enough. So mentally, how they were mentally when you first came two days ago?
E, tribünde notlar tutuyordunuz ve üç yıl boyunca da U E F A'da maç analisti olarak çalışıyordunuz.
You were taking notes, and three days you were an analyst at UEFA for three scouting, and you were watching games in UEFA for three years.
Bu maçları hep takip ediyordunuz U E F A maçlarını da. Neler yaptınız bu üç günde?
So what did you do in these three days?
Yani oyunculara neler söylediniz?
What did you tell them?
Nasıl böyle bir altmış dakika, altmışıncı dakikada performansı düşen bir Beşiktaş takımı vardı ama bugün doksan dakika futbol oynayan bir Beşiktaş vardı.
Normally Beşiktaş was sixtieth minute, Beşiktaş was down physically, and now we can see until the end Beşiktaş played football and didn't get that.
Teşekkürler.
What do you want to say about it?
We worked on, uh, one, confidence, because football is about feeling good. And when you feel good, you want to run more. When your teammate next to you is running and helping you, you want to run more. And we were talking about we have quality, we have, uh, the greatest supporters. When we do well, when we fight, they will support you. And for me, it was to be compact, good defensive, and we want to go forward. Go forward quick. And today, pace, Rashica, Muçi, Immobile, Rafa Silva, exciting. And the back four and, uh, Gedson and, uh, Musrati, so hard working. So we got everything we wanted. Work together as a team.
Aslında özgüven üzerine çok fazla konuştuk ve e, şunu da aslında bahsetmeye çalıştım. Şundan da futbol iyi hissetmekle alakalı bir şey.
Sizin takım arkadaşınız iyi hissederse siz de aslında iyi hissedersiniz. Sizin takım arkadaşınız sizin için savaşırsa, koşarsa siz de aynı şekilde koşarsınız. Ve e, kalitemizin de olduğunu zaten ben biliyorum. Takım kaliteli bir takım. Ve harika ve inanılmaz çok iyi bir taraftarın da olduğunu söyleyebilirim bugün. Taraftarla beraber şu takımıma aslında defansta kompakt olmayı ve çok hızlı öne, hızlı oynamayı ben söyledim ve onu istedim takımımdan. Ve gördüğünüz gibi hücum oyuncularımız Milot, Rafa, e, Muçi, e, Ciro çok inanılmaz heyecan verici top oynadılar bugün, bunu söyleyebilirim. Aynı şekilde arka dörtlü çok iyiydi, istediklerimizi yaptılar. Gedson, Musrati, yani gerçekten hepsi istediğimizi, benim istediğimi sahaya yansıttılar. Bu anlamda kalitelerini gösterdiler. Takım olarak oynamayı gösterdiler.
İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. Tebrikler. Ee, Beşiktaş takımı siz gelmeden önce ruhunu teslim etmiş.
Beşiktaş gave up.
Kötü bir e, performans sergiliyordu.
Team spirit and was that players and your touch.
Sizin gelmenizle dokunuşunuzun şifresi nedir?
So what is the password of touch?
Ne yaptınız takıma?
So what did you do to the team so that we could see that change, big change?
We, we, we speak to be, uh, together. We have fun together. We have dinner together. We uh, try to help each other uh, and understand what team work means. And these boys are good boys. They want to win. And it's easier to win when you work together and you, you work hard and you work smart.
Aslında beraber çok konuştuk, vakit geçirdik, yemek yedik, beraber eğlendik oyuncularımızla bu kısa sürede. Onlara takım çalışmasının aslında ekip ruhunun, kolektif oynamanın ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Buradaki oyuncuların hepsi iyi çocuklar, iyi oyuncular, iyi karakterler. Ve ben onlara sadece akıllı ama aynı zamanda savaşan bir şekilde oynamanın nasıl olacağını aslında anlatmaya çalıştım. Ve gösterdiler de bugün.
Doğan Gündoğdu, Sözcü Gazetesi. Beşiktaş bu yıl aslında büyük maçların birçoğunu kazandı. Süper Kupa'da Galatasaray, derbide Fenerbahçe'yi yendi.
Beşiktaş won this big games. We beat Galatasaray and then after Fenerbahçe and Lyon, we beat them away.
Avrupa'da çok önemli bir rakip olan Lyon'u yenmeyi başardı deplasmanda. Ancak bu galibiyetlerin süregelen devamlılık hali hiç olmadı.
So stability, we couldn't get stability.
Bu devamlılık konusundaki çözümü ne acaba kendisinin?
What do you think about the solutions about the stability?
Yeah. Now we are going to work very hard on being able to dominate games, to play against teams that we uh, will have more possession, uh, that we will uh, create a lot. So we have worked two days. Today was the first step. We have many more steps in the future, and some we just have to take one step at a time, one step, one step. But on Sunday, Antalyaspor will be a, another challenge, different challenge, and I'm looking forward to it. I want to learn about my players. I want to learn about uh, our opponents.
Evet, e, biz aslında maçları, oyunu domine etmek için çalışmamızı sürdüreceğiz. Daha çok savaşacağız. Daha çok savaşan ve daha çok hücum fırsatı yakalayan, hücumda daha çok etkili olan bir takım yaratmak için savaşacağız. Tabii ki bunlar adım adım olacak. Hemen değil, adım adım. Her adımda üstüne biraz daha koyacağız. Ve ilk adımı attık bugün ve bunun devamı gelecek. Ee, önümüzde şimdi e, biliyorsunuz Antalya Spor maçı var ve bu da bir iyi bir mücadele bizim için. Ee, ve bu maç için de e, oyuncularımı daha iyi tanımayı, rakipleri daha iyi tanımayı, ligi daha iyi tanımayı da sabırsızlıkla bekliyorum.
Buyurun.
Gülen Gül Altınsay, Cumhuriyet Gazetesi. Çok iyi bir sonuç ama ondan öte e, futbolu çok, e, futbol açısından çok önemli bir maçtı.
Very good results, but how we played in terms of how we played was in terms of how we see the, the football improve.
Futbolun gelişmesi açısından Beşiktaş'ta. Merak ettiğim şu, e, acaba hoca maçtan önce e, futbolculara sorumluluktan kaçmayın, hata yapmaktan korkmayın demiş olmalı mı bu performansın ortaya çıkması açısından?
So I want to know before the game, did you say them to don't get rid of, uh, don't be afraid to make mistakes and don't be afraid to take responsibility? Did you speak things like this?
Sahada ben böyle bir şey gördüm.
And I saw something like this.
Yeah. She, you can be my coach.
Evet. Siz, siz benim e, yardımcı hocam olabilirsiniz.
Because football is about uh, trust yourself, confidence. And I give them my confidence that, to try to play. And I will take the responsibility if they make mistakes. So for me, because I know they are good players, no one wants to make a mistake. So it's easier for them if I say, I trust you, come, we want to play like this. So you, you, you can, yeah.
Evet, futbol aslında özgüvenle alakalı. E, hiçbir oyuncu bilerek hata yapmak istemez zaten, hepimizin malumu. Ama ben onlara evet siz oynamaya çalışın, isteklerinizi sahaya yansıtmaya çalışın. Siz iyi oyuncularsınız ama sorumluluk bende noktasını vermeye çalıştım. Evet, dediğim gibi yani oyuncularım da bu özgüveni e, gör, görmek istedim, oyuncularımda bunu vermeye çalıştım.
And this will now be a test for everyone, especially Fatih, because this is a Norwegian question.
<laughs> Şimdi tercüman için zor bir durum olacak çünkü Norveç basından bir soru gelecek.
Well, uh, you can you couldn't have asked for more tonight. Four goals. Uh, you could you could have won more. Um, I just want to know, how surprised are you? You just worked uh, with the team for two days. Did you know that this team could be that good?
Yeah, I'm not surprised. You know, I, we have seen, like they said here before, uh, big games, these players can play, uh, some very big results. I know they are quality players, so for, uh, for me it was all about confidence, trust yourselves, don't worry about making mistakes, try the next one. It's always the next action, the next action, the next action. And today they were fighting. Defenders, brilliant. Fighting, blocking, keeper, very, very good. Um, full team, very good. Right back, Jonas Svensson, he, uh, he stops Nico Williams, one of the best wingers in the world of football. So congratulations to him as well. Absolutely top.
Soru şöyleydi. Bugün dört gollü bir galibiyet aldınız. E, Aslında daha da farklı olabilirdi. Takımın bu şekilde bir maç kazanması, bu maçı bu şekilde kazanması sizi şaşırttı mı? Bir sürpriz oldu mu sizin için? Çünkü eski performanslara da bakarsak. Cevap aslında hayır. Böyle bir şey e, şaşırmadım. Sürpriz olmadı. Dediğim gibi <clears throat> kalitemiz var ve bu anlamda özgüven aşılamamız gerektiğini söyle, söyledim oyuncularıma. Ve e, Beşiktaş bu sene az önce de konuştuğumuz gibi büyük maçlarda iyi skorlar alabilen bir takım. Bu anlamda da bu sonuç asla benim için bir e, sürpriz, şaşırtıcı bir durum olmadı. Dediğim gibi hep e, oyuncularıma e, kendilerine güvenmelerini, özgüvenli oynamalarını söyledim. Ve şimdi hep bir sonrakine bakmamız lazım. Savaşan bir takım gördük sahada. Mert'ten tutun e, tüm defans oyuncuları, herkes çok savaştı. Jonas için özel bir parantez açmak istiyorum. Jonas bugün dünyanın şu an en iyi kanatlarından biri olan Nico Williams'ı gerçekten durdurdu. Ve e, bu anlamda da Jonas'ı çok tebrik ediyorum.
Buyurun.
Well, Ole, you said you came here to win, and what a start. It's been a long time since I've seen them doing the Poznan out there.
Yeah.
Um, what are the aims now, though, and who would you like to bring in to effect that?
You know, I'm at the moment we work with the players we have, some quality players. For example, um, Alex, who's uh, had a tough time uh, down here. Uh, other players we are uh, that we have are injured. So I like to work with these, but of course we are looking at possible players who can improve the culture, training culture, and the team. Uh, I'm all about the players we sign should be good people, good professionals, and fight for your teammates. So it was nice to be back after after three years, to put it that way.
Uzun süreden sonra e, soru şu şekildeydi. Uzun süreden sonra sizi e, Poznan, I think said, Poznan'dan sonra e, bir maçta gördüm ve galibiyet aldınız. Çok iyi bir galibiyetti. Olası yeni takviyeler konusunda ne düşünüyorsunuz? Evet, e, aslında şu an odaklandığım nokta, cevap bu şekilde. Şu an odaklandığım nokta elimdeki oyuncular, elimdeki oyuncuları geliştirmek, onların kalitesini yükseltmek üzerine. Bildiğiniz gibi Alex Oxlade-Chamberlain diye bir oyuncumuz var takımda ve e, Alex e, sakatlık geçirdi ve zor bir süreçten geçiriyor, geçiyor. Ve bunun gibi oyuncuları öncelikle ben sahip olduğum oyuncuları geliştirmek üzerine düşünüyorum. Ve e, tabii ki takviye yapılabilir ama takviye yapacağımız zaman karar verdiğimiz mevkilerde antrenman kültürünü, maç kültürünü geliştirebilecek ve burada profesyonel bir şekilde savaşacak, müca- mücadele edecek oyuncular üzerine bu tür tercihleri yapacağız.
You, you understand Turkish as well?
Türkçe anlıyor musunuz?
<laughs> I'm gonna learn.
Hey, Ole.
Hiya.
Uh, t- tell us about the supporters here. I mean, you were out over an hour before kickoff, saluting them behind the goal.
Yeah.
What's been your experience in the welcome that you've received so far? And how can the intensity of them help you achieve what you want, and how can it be a challenge going forward?
Well, I think it has been a cha- it has been a challenge in difficult times for the players lately. You know, they are so pa- the fans are so passionate. They want the team to win. Uh, but I think most of all, you could see today, they want a team that fight for each other. If you look at the club val- values, we want to win in the right manners. We want to play with honor. We want to play fair. We want to work really hard for, um, for uh, each other. And I think the players today showed that. So going forward, we need to keep the connection between the fans and the, the players. The players know if they fight, the, the fans will love them. That, that's what I tell them. Don't worry about mistakes. That, they can blame me. I'm, I'm the one who tells them to, to try. So, but what an incredible uh, atmosphere. Uh, we've we have been in England a few times, of course, uh, but you know, when the lights came off and the, you know the the, the lights uh, in the stands and the noise, it's it's special nights. So together, I hope we uh, we will continue like this. This is the first step, as I said.
Soru şekildeydi. Bugün taraftar, özellikle kale arkasındaki taraftar genel olarak inanılmaz bir destek verdi. Bu taraftarın etkisi üzerine ne söylemek istersiniz? Ee, aslında şöyle, taraftar, e, oy, takım oyuncularımız için, oyuncularımız için son süreç biraz taraftar anlamında zorluydu. Tutkulu savaşan takımı görmedikleri için biraz da tepkileri vardı. Ama Beşiktaş'ın aslında burada kulüp değerleri e, şerefle, adil, savaşarak, iyi oynayarak kazanan bir takım görmek istiyor. Aslında bugünkü değerler üzerinden de bir oyundu. Savaşan, dediğim gibi şerefiyle, onuruyla oynayan adil bir Beşiktaş görmek istiyor. Savaş e, taraftarımızla aramızda olan bu bağ, oyuncuların arasındaki olan bu bağ böyle devam etmeli. Onlara şunu söylüyorum ve söylemeye başladığınız zaman hata yaparsanız sorumlusu benim. Beni suçlasınlar. Sorumluluk bende. Ama siz savaşın. İngiltere'de gördüğümüz e, bu çok güzel bir ışık şovu da vardı. Bugün gerçekten inanılmaz harika bir e, atmosfer vardı. Ne dediğini tam anlamıyorum tercümanın ama tebrikler.
Uh, hello, good evening, and first of all, thank you from Kazakhstan, and you know, I attended games of Fenerbahce and Galatasaray and Beşiktaş. It's the best, definitely.
Yep.
Zaynutdinov, especially, uh, what was your idea uh, of uh, pushing him into the game?
Yep.
Defensive player, or you wanted to, to make more counterattacks, and uh, how you can maybe evaluate his perspective?
Injured, so that's why we, uh, we have to be a little bit careful with him. We have lots of injuries in defense, so uh, uh, also he was on a yellow card playing against Williams, so we thought Bak- uh, Bakhtiar can come in and do a good job, and it is very good. Different positions, so he will be important for us. So I'm very happy with him.
Soru şu Türkiye'de çoğu maçı takip ediyorum, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Ve Bahtiyar Zaynutdinov ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Bahtiyar Zaynutdinov'u hangi yardım edip e, hücum anlamında kontratak olarak mı değerlendirdiniz ve Bahtiyar ile ilgili düşünceleriniz? Evet, Bahtiyar uzun süre bir sakatlık geçirdi, kısa süre pardon. Bir sakatlığı vardı ve o anlamda dikkatli olmamız gerekiyordu. Defansif olarak iyi de bir oyuncu, o yüzden aldım ve Arthur e, maçın sonlarına doğru sarı kartta vardı. Bahtiyar aldığımız biraz dedik Arthur'un sarı kartı olduğu için Bahtiyar'ı oyuna alma tercihim oldu. Bahtiyar çok iyi bir profesyonel, çok iyi bir oyuncu. E,
Rezan Yetiş, T V Spor. Öncelikle tebrikler, müthiş bir karşılaşmaydı. Dün maç öncesi sorduğum soruda e, gökyüzü gökyüzünü gördüğünüzü düşünüyor musunuz?
So you think we saw sky today?
Teşekkürler.
<laughs> No, I hope we see better. Potential is really high, so we have to be realistic. We have to go back to the training ground and work to be even all improve. That's what I've learned in my life in football. You are never fi- uh, finished learning.
Tabii ki bir oraya ulaş. Bugün iyi işler çıkardık ama adım adım dediğim gibi devam edeceğiz. Futbolda öğrendiğim bir şey varsa sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Ali Bey.
Ee, Fatih sizi sadece tercüme etmekle kalmıyor, duygularınızı da aktarıyor, onu ifade edeyim.
Sonra çeviririm, <laughs> şey olmasın.
Ee, bu arada
Beşiktaş play was slower the last games, but whatever the result, they were always pushing themselves back.
skor ne olursa olsun defansa çekilmesiydi, geriye çekilmesiydi. Ama benim görüşüme göre Beşiktaş şu anda Avrupa'da sonra kendisi bunu geliştirmeyi düşünüyor mu?
The team is fast transition counter-attacks, which is our expectation. So you part of your game plan, did you observe?
Oyun planı ile ilgili bunları gözlemledi mi daha önceki maçlarda?
I think football um, is about many things, but of course, when you win the ball, Players, and you have pace like we have, it's very difficult to be a defender. So of course that's one part. We said here maybe uh, need to improve against other teams, and that we're going to work on that. Tempo in our game today was fantastic, and uh, um, we hope to uh, and get those spaces in every game. We're gonna try to find those spaces every game, but to do you have to win the ball, because the, when the opposition has the ball, if you then only we want to win in good positions and then go forward, of course. That's, I think every coach wants that.
Tempo çok önemli. Tempoyu sürdürmek, tempo oynamak çok önemli. Ee, evet biz önümüzdeki diğer maçlarda o şekilde hücum edebileceğimiz, edebileceğimizi biliyorum ve size katılıyorum. Evet, Beşiktaş bu anlamda çok iyi bir takım. Futbolda ve rakiplerimizi de iyi tanıyıp ona göre bu e, ritmi sürdürmemiz gerekiyor. E, bu şekilde mücadele yazmıyor. E, bir kısmı kaçmış olabilir, o yüzden e, affınıza sığınıyorum çünkü evet.
O zaman iki soruyla bitirelim.
Is done, so it's like
Yeah, the pen is gone. I, I will, I will give yes or no. I will give a, give a good question. I'll give a, give a short answer. I will learn.
Peki son iki soru buyurun.
To
Siz gelmeden önce Beşiktaş'ın birçok oyuncusuyla alakalı farklı transfer söylentileri vardı. Bugün sahaya dört iki üç bir ile çıktınız. Döndünüz. Acaba bu maçtan sonra Masuaku gibi, Muslati gibi oyuncular özelinde farklı tercihleriniz ya da yorumlarınız olur mu? Teşekkür
I think everyone today uh, deserve praise, and we have. Uh, uh, the well, so of course we. Uh, uh, I was very pleased tonight. Now it's uh, on to the next one. We uh, we try.
Bugün herkes övgüyü hak etti aslında. Bugün herkes çok iyi oynadı. Az önce de söylediğim gibi benim asıl düşüncem herkesten fayda sağlamak.
Son soru bitiriyoruz.
Ekol T V Erdem Açıkgöz.
Ekibinizden e, bir itiraz bulundu, itirazda bulunulmuştu. Siz de orada teknik ekibinize itiraz etmeme durumu sizin için. E, bir de Beşiktaş'ın bir çıkış maçı diyebilir miyiz bu maç için? Teşekkürler.
I'm the one who should be uh, controlling the, the temperature on the bench, and I know every should never react to any refereeing decision. We trust the referee to good, make good decisions. I've always been like this in my whole continue to be uh, the same, and my staff will learn what I want from them, and that is good behavior, because I believe
Aslında e, oradaki
the fans can uh, give give pressure. <laughs>
oradaki o atmosferi benim işim hoca olarak. Yani çalışanların, staff'ın, teknik ekibimin onu yapmasına gerek yok. Zaten hala hazırda taraf bu arada. Bunu da istiyorum taraftardan o tepkiyi gösterse. Ama ben futbol kariyerim boyunca hakemlere hep güvendim. Hakemlerin hep iyi. Ben işte yedek kulübesindeki bu anlamdaki patron benim. Tepkiyi ben gösterebilirim. Ekibim sakin ol.
And I also
Öğrenecek onlar da istediği.
make better decisions.
Ve şöyle bir şey var. Duygularınızı kontrol ederseniz çok daha iyi karar, doğru kararlar alırsınız.
Calm head.
Toplantımız sona ermiştir.
Thank you, everyone. Cheers. Thanks. See you soon.